Hatay Okul Sporları Genç Erkek Voleybol İl Birinciliği finali İskenderun Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü Kapalı Spor Salonu'nda oynandı. Finale kalan Erzin Bahri Çelen Anadolu Lisesi ile Arsuz Ayla Naci Uyar Anadolu Lisesi kupa için kıyasıya mücadele etti. Final setine kadar süren mücadeleyi Erzin Belediye Başkanı Ökkeş Elmasoğlu, Arsuz İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Yanmaz, İskenderun Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Ferit Ali Gündel maçın heyecanına ortak oldular. Final setini kazanan Arsuz Ayla Naci Uyar Anadolu Lisesi voleybol genç erkeklerde Hatay il birincisi olurken ikinci olan Erzin Bahri Çelen Anadolu Lisesi de büyük alkış aldı. Bitiş düdüğüyle sona eren final setinde Arsuz Ayla Naci Uyar Anadolu Lisesi sporcularının sevinci görülmeye değerdi.